Karaköprü İlçe Belediye Başkanı adayınız kim?
Karaköprü Nihat Çiftçi.
Belli değil daha. Kafamızdan bilmiyoruz.
Karaköprü için kime vereceksiniz?
Yine Metin Baydilli'ye.
Karaköprü adayın kim?
Hocam avukat Nihat Çiftçi.
Karaköprü adayınız kim?
Metin Baydilli.
Karaköprü gene Metin Baydilli.
Evet. Karaköprü için?
Rıdvan Yavuz.
Karaköprü?
Metin Baydilli.
Nihat Çiftçi.
Karaköprü içinde karışık yani, daha tam netleştiremedik ya.
Karaköprü Belediye Başkanı
Metin Baydilli.
Nihat Çiftçi.
Karaköprü Belediye Başkanı adayınız kim?
Nihat Çiftçi.
Karaköprü Belediye Başkanı adayı kim?
Yine Allah bilir.
Ben AK Parti'ye vermem. Ha, diğerler hangisi olursa ona veririm.
Metin Baydilli. Metin Baydilli.
Karaköprü için kim var? Nihat Çiftçi.
Karaköprü için de Nihat Çiftçi.
Karaköprü için de Metin Baydilli.
Karaköprü için Ahmet Sizer.
Ahmet Sizer.
Evet.
Nihat Çiftçi. Nihat Çiftçi.
AK Parti. Benimki de AK Parti.
Vallahi kararsızım orada.
Karaköprü İlçe Belediye Başkanı adayınız kim?
Nihat Akçiftçi. Metin Baydilli.
Valla biz AK Partiliyiz. Ama kime vereceğim bilmiyorum ama AK Parti.